Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Yemin dizisinin yeni sezona devam etmesini isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Yemin dizisi yeni sezona devam etmesiyle beraber sezon finalinde kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerden sonra güzel bölümler bizlerle beraber olmaya başlarken Savaş'ın yeni hamlesi neler olacak arkadaşlar? Savaş'ın yeni bölümlerde yapacağı kötü oyunlardan sonra Emir Tarhun neler yapmaya başlayacak? Yaşanacak bu bölümlerden sonra ise Gülperi yeni sezona Yemin dizisinde devam edecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yaşanan tüm kötü bölümlerden sonra artık Kemal ve Narin'in de mutlu olmasını isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Emir ve Gülperi arasında güzel bölümler yaşanırken Savaş ise arkadaşlar hiçbir zaman huzur vermek istemeyecek. Sezon finaline doğru Savaş'ın yaptığı kötü oyunlar yüzünden yine yeniden Yemin dizisinde ortalık karışmaya başlayacak. Ve yaşanacak bu bölümlerden sonra ise artık Emir Tarhun durmak bilmeyecek ve Savaş'a ise fırsat vermeyecektir arkadaşlar. Savaş ise artık yaptıklarından pişman olup pes etmeye başlayacaktır arkadaşlar. Yaşanan bu bölümlerden sonra ise arkadaşlar Savaş iyi bir olmaya başlayacak ve Yemin dizisinde yeni sezona devam edecektir. Sizler de arkadaşlar Tülay ve Meltem'in Yemin dizisinden ayrılmasını istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.